İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Caner Bey, Fenerbahçe maçımız var.
Efendim? Evet. <laughs> Yine bir Fenerbahçe maçı. Geçen maçta yatırmadı bizi.
Evet.
1.5 üst atar dedik ev. 1.38 sihirli orandan aldık onu, çıktık. Sen hatta arttırdın. 2.5 üst olarak aldın.
Evet. Şöyle bir şey oldu abi. O da önemli olacaktır. 1.38'den biz sihirli oranı verdik. Fenerbahçe maçının gününde oran 1.20'lere kadar düştü. O yüzden bildirimleri açmanız iyi olacaktır abone olduktan sonra.
Kesinlikle.
Yani videoları önce izlerseniz daha sağlıklı olur. En azından bizden aldığınız oranlarda daha yüksek kazanımlar sağlama şansınız oluyor.
Düşüyor. Düşüyor oranlar. Özellikle favori takımlar olduğunda işin içinde oranlar düşebiliyor.
Aynen. Hadi başlayalım ufak ufak. Bugün işimiz çok.
Başlayalım.
Caner bayağı bir burada. Cuma videosunu da çekeceğiz.
Evet, 3 videomuz olacak.
Aynen. TFF'yi de yapacağız artık. Onun da bir ufak hatırlatmasını yapayım.
Hı.
Alternatif Tahminler kanalımızda bundan sonra Caner'le TFF videolarımız, aynı zamanda Özge ile La Liga videolarımız var. Beğeni yapmayı unutmayın diyeceğiz videomuza. Beğeniler çok önemli. Güzel beğeni geldiği zaman da hakkını veriyoruz.
Bu konuda veriyoruz. Aynen.
Evet.
Dün güzel bir korner kuponu yaptım.
Aynen, korner kuponu yaptım.
Bir tanesi ilk yarıdan daha geldi zaten. 10 korner mi çıktı Benfica'da ya?
Benfica. Evet, Benfica ilk yarıdan geldi.
Diğeri de herhalde 50-60'larda falan galiba.
70'i bulduk Karabağ'da.
70'i buldu mu? Aşağı yukarı.
İlk 15 dakika hiç korner olmadı çünkü.
Evet, sonradan bir anda akıverdi zaten.
Aynen. Hadi başlıyoruz o zaman.
Evet.
Helsinki Maribor'la başlayalım. Ne diyorsun maça? İlk maç 2-0.
Yani evet, geçen maç deplasmanda oynuyordu Helsinki.
Evet.
Zaten çok güven olmaz demiştim maça. Hani her sonucu olabilir maçın demiştim.
Aynen.
O maçta gerçekten çok yetersizdi Maribor. Ljubljana maçı vardı hafta sonu kendi liginde.
Yine yenildi.
Orada da yenildi. Orada da yetersizdi.
Evet.
Artık burada açık oynamak zorunda kalacaklar. Çünkü 2-0 gerideler.
Bir 2-0'ımız daha yok mu sence?
Helsinki'de yani orada 1 olabilir yanına da.
Ha.
Ama ben yine de ev sahibinin galibiyetini tercih edeceğim 1.76 orandan burada. Helsinki içeride Maribor'un açacağı boşlukları değerlendirecektir diye düşünüyorum ben.
Aynısını aldım. Aynısını aldım. Maç sonucu 1-1.76. Denk değiller bir kere. Özellikle de yazmışım altına.
Evet.
Peki devam ediyorum. Zürih Linfield diyelim.
Geçen haftaki hatırlarsınız videoda 2 golünü almıştık Zürih'in ve gelmişti o da.
Evet.
Zürih'in ilk yarıdan daha maçı kopartacağını düşünüyorum ben.
Aynı gidiyoruz.
Linfield'la zaten şeyde değiller. İlk yarı 1.5 üst güzel tatlı bir oranla alınabilir ama hani ikinci golü riskine girmeyin ben.
Evet.
Hani bir tane atsın bari diyenlere de ilk yarı bir tercih 1.41 ile alınabilir.
Ben de aynısını aldım. 3-0 bu sefer skor beklentim var.
Güzel.
İlk maçta 2-0'dı. Yine 5-0'a tamamlanır gibi geliyor. Çünkü yine denk olmayan iki takımdan bahsediyoruz.
Tutarlar. Evet.
Keza aslında Slovaçko Fener'de de aynı şeyi yaşayacağız da. Bir kısa hatırlatmamızı yapalım yine videonun başında daha.
Hı hı.
WhatsApp grubumuz var dostlar. Gruba gelmenizi bekleriz. Ayrıntılı bir videomuz da var grupla ilgili. Şöyle Caner'in köşeye doğru koyalım. Grupta hem kasa yönetimi yapıyoruz hem de NBA'ler, işte tenisler, voleybollar, onlar zaten ayrı bir plandalar. NBA'de bekletiyoruz tabii.
Hı hı.
Formülamız kısa bir arada, ona da devam edeceğiz. İlaveten de futbolda hem canlı tahminlerimiz var hem de maç önü kuponlarımız var. Ve çok iyi gidiyor. Instagram sayfamızda da zaten sonuçlanmış kuponlarımızı atıyoruz. Korner kuponları vesaireler Tabii ki oluyor.
Maç ön tekliler.
Hafta sonu maç öntekliler bu ara çok moda bu arada.
<laughs> Ben bu hafta sonu Belçika'ya girdim.
Evet.
Belçika'ya maç önü veriyorum. Ev 1.5 üst atar. Tak bir bakıyorum da 25 daha ilk yarıdan. Hepsi de ilk yarıdan geldi. Ne verdiysek hepsi ilk yarıdan falan geldi.
Evet. Çok şanslıyım.
Çok tatlıydı.
Dün de güzel işler yaptık. Rangers'ın 3 golünü. İlkini sen aldın, ondan sonra ikinci yarı teslim aldın maçı.
İlkini ben verdim, evet. O da 45'te attı arkadaş yani böyle terletti terletti.
Evet. Evet. Rangers'a da handikaplı galibiyetim, yanında Real Madrid'in handikaplısı var. Bekliyoruz bakalım bu akşam ne olacak.
Bakalım.
Bu arada Real Madrid maçının gündüzünde, sabahında, hatta köründe kaldırdı beni <laughs> maalesef.
Öyle işlerimiz var.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Gruba nasıl geleceksiniz? Alternatiftahminler@gmail.com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız yine Alternatif Tahminler. Oradan da bizlere DM'den yürürseniz çocuklar sizlere yardımcı olur diyorum. Geçtim o zaman. Artık ne diyeceğiz buna? Dudelange deyince olmuyor. Lüksemburgça'da
Biz geçen haftaki videodan önce iddialaşmadık da hani okunuşuna sence nasıl dedim bunu. O Dudelange dedi.
çünkü Fransızcadan, evet.
Fransızca üzerinden ama dedim hani bu Lüksemburg takımı sonuç olarak onun bakalım dedim hani okunuşunu.
Evet.
Orada da Dudelange olarak çıktı.
Aynen.
Dudelange Malmö maçı geçen hafta çok büyük umutlarımızı yıktı açıkçası. Benim çok güzel bir kuponum vardı. İlk yarı 1.5 üst üzerinden gittiğim kuponum vardı. Onu yıktı Malmö.
Neden ama? Çünkü ben
Devre arasında ne güzel bir konuşma yaptık, hatırlıyor musun?
peki sana o maçın skorunu vermiş bir adam olarak.
<laughs> 3-0.
Evet.
İkinci yarıyı kazanır dedim.
Evet.
Yani ilk yarıda atamaması gerçekten bir mucizeydi ya. O golün gelmemesi ilk yarı bayağı bir mucizeydi.
Tabii.
Ama hani devre arasında konuştuk 0-0. Ya dedik yattı herhalde bu. Dur bakalım hani daha bitmedi. 2.5 üstü olur mu? Olur. Hani 2 gol atar mı Malmö ama üste dayanır mı? Tak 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 3-0.
Geldi, güzel oldu. Bu arada yine ikinci yarıyı Malmö kazanır bir bug'ımız adeta ama maç sonucu 2 isteyenler 1.36'dan alabilir. Ben birazcık güçlendirmek istedim sadece. Maç sonucu 2 ve 1.5 üst 1.55'te bunun oranı var. Bu sefer 2-0 bekliyorum.
Ben düz 2.5 üst tercih edebilirim buraya. Ama hani şöyle söyleyeyim.
Peki.
Bu maça neden girmem?
Tamam.
Genellikle bazı maçlara girmeyi tercih etmiyorum. Neden girmek? Özellikle rövanş maçlarında. Çünkü zaten takımlardan bir tanesi cebine rahatlığı aldıysa, 3-0 rahatlığını almışsın ve karşındaki takım senden zaten 2-3 gömlek aşağıda bir takım.
Evet.
Yani bu takıma karşı bir bakmışsın Malmö yarı yarıya rotasyonu da çıkabilir.
Tabii. Çıkabilir.
Tam tersi 1-0 ev sahibi de yenebilir maçı. Hani her sonucu açık olan bir maç olduğu için hani ihtiyaç maçı değil.
Değil.
İhtiyaç maçı olmadığı zaman hazırlık maçı havasına bürünebiliyor maç. İlk yarı 3 gol de olabilir.
Evet.
İhtimali var bunda. Hani ilk yarı 1.5 üst mesela riskli olarak bunda denenebilir bu sefer.
Denenebilir tabii.
Hani çünkü o şeyi attı. Geçen sefer turun ilk maçı 0-0 sonuç olarak deplasmanda oynadığı için direnç.
Evet.
Ne yapıyor? 0-0 tutmaya çalışıyor olabildiğince. Belki bir tane sıkıştırırım. Avantajlı dönerim. Ama Malmö'de ne yaptı? Tutarak gidelim. Hani atalım sırayla.
Doğru.
Bir taraftan da defansı rahat tutalım. Bu sefer zaten 3-0 cebimde kardeşim.
Tabii ki.
Onlar bana gelecek. Açıklardan yararlanırım. İlk yarı 1.5 üstü böyle sisteme atılabilir ama düz ortaya 2.5 üste konulabilir. Ama ben almayacağım onu söyleyeyim.
Peki. Deplasmanda olduğu için ben bir tane eksik gol verdim bu sefer Malmö'ye açıkçası.
Mantıklı. Ha, Dep 2 atar gayet tatlı.
Aynen. Bir de şöyle bir şey var. İsveç Ligi de Malmö için çok <clears throat> önemli. Çünkü geri plandalar şu anda İsveç Ligi'nde.
Evet. Öyle bir sıkıntı var.
Dolayısıyla burada dediğin gibi rotasyona açık olacaktır. Geçtim o zaman Slovan Bratislava Olympiakos. Haftalardır girmiyorum bu maça.
<laughs> Olympiakos Bu yıl bayağı kırmızı liste gibi bir şey bize ya.
Evet. Sen kırmızıdasın, ben kara listeyi aldım, bıraktım hikayeyi.
2-3 gol.
<laughs> Yani işte klasik Olympiakos.
Yani kaçış rampası oluyor ya hani kamyonların böyle.
Aynen.
Kaçış rampası 2-3 gol derim. Hiç yaklaşmam maça yani.
Ben de girmem.
Bir ihtimal daha karşılıklı gol. O 1-1, o 2-3 golü 1-1'de bırakabilirler.
Yani. Ama şunu sevmiyorum ben. Şimdi hani bayağı bir yayıncılar da bunu yapıyorlar zaten.
Ama yani şimdi bunu söyledik, bunu söyledik. İşte sonra reklam yapmak için de bak bu geldi söylediklerimiz ama 4 tane söyleyince bir anlamı yok.
Evet. Zaten ne oluyor? Sen 2-3 golü veriyorsun. Karşılıklı golü veriyorsun. 1-0, 0-0 hariç bütün skorlar sana yazıyor o hikayede.
Şu sebepten söylüyorum aslında. Belki izleyicimiz karşılıklı gol acaba alsam mı diye düşünüyordur.
Evet.
Şimdi ben böyle bir gerekçe, bir iki gerekçeli yaklaşıp da bu ihtimalden bahsediyorsam belki daha fazla aklına yatacaktır. Belki gelirse onun da işine yarayacaktır.
İlla ki.
Bir tuzumuz olacaktır yani.
Bence aklınıza yatan tek şey bu maçla ilgili. Arkadaş bu maç bugün oynanmıyor. <laughs> Tamam mı? Üstünü kapatıyorum maçı.
<laughs> Aynen yok.
O algıda kalmak daha sağlıklı olur gibi geliyor bana. Bir tane daha maçımız var. Partizan AEK Larnaka mücadelesi.
Ne güzel maçtı geçen haftaki ya.
Girdin mi buna? Evet.
Yalnız çok da güzel yani.
Analiz.
Açıyorum böyle izliyorum. Lan diyorum ne güzel analiz yapmışım. Vallahi çok güzel analiz yapmışız diyorum. Bir daha bir daha atıyorum <laughs> Burcan'a.
Aynısını ben yaşadım.
Baksana diyorum ne güzel geçirmişiz maçı.
Aynen.
Harbiden şey diyor Burcan yani Larnaka evinde yenilmez. Sıcak burası vesaire. Çat çat çat.
Ters handikap aldık.
He. Partizan da atar diyoruz.
Evet.
Karşılıklı gol de olur.
Evet.
Tak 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 goller geldi istediğimiz gibi.
Aynı senaryoyu bekliyorum açıkçası ama ev sahibi Partizan olduğu için bu sefer bir 2-1 Partizan'a vereceğim.
E tabi.
Hiç olmazsa maçın uzatmaya gideceğini, aynı skorla gideceğini düşünüyorum.
Mantıklı.
Maç sonucu 1 denenebilir burada. Kupona koyar mısın? Yani soru işareti koyulmaz herhalde ama maç sonucu 1 burada denenebilir diyeceğim.
Ben 1.60'tan karşılıklı golü alacağım yine.
Peki geçtim o zaman istediğin beklediğin maça aslında. Slovaçko Fenerbahçe skorunu da sizlere soralım bu maçın. Skoru bilen bir kişi yine Katıl VIP grubumuzda misafir edeceğiz zaten bir ay boyunca.
Hı hı.
Buyursunlar, senden duyalım Fenerbahçe'yi.
Gol yer Fenerbahçe. Atar da. Karşılıklı gol olur maçta. Çünkü hoca değişik işler deniyor. İlk defa bu haftaki Ümraniye maçı itibariyle bazı soru işaretleri uyanmaya başladı aklımda benim.
Evet.
Jesus'la ilgili. Yani normalde getir Atlas hocayı arkamıza yaslanalım diyorduk ama belki bazıları diyecektir ya ne istediğiniz belli değil diye düşünecektir ama bunda bazı şeylerim var.
Bazılarına kalmayacak. Ben diyeceğim artık ne istediğiniz belli değil diye.
Şimdi tamam şey sakat, okey anladım. Ümraniye maçı özelinde söylüyorum. Osayi sakat değil hatta diyebiliyorum. Galiba satışı gündemde.
Satılma durumu var.
Çünkü Instagram biosunda değişikliklere gitmeye başlamış ve yürüyen böyle giden adam fotoğraf paylaşmıştı en son. Yeni bir paraya satacaktır muhtemelen. Ferdi'yi atıyorsun onun kadınına.
Evet.
Okey anladım ki maç boyu ben stat'taydım bu arada. Sırf Ferdi'yi izledim. Bariz bir şekilde ben burada oynamak istemiyorum yani. Bu kanat benim yerim değil. Hani elinden geleni yapmaya çalıştım, yaptı vesaire ama hani memnuniyetsizlik çok bariz bir şekilde vardı orada.
Değil. Evet.
Sola bakıyorsun işte Attila, Perez okey ve bir tane saatli bomba Lemos. Lemos'u niye o zaman takıma monte etmiyoruz veya Kolker'ı niye monte etmiyoruz? Gittik Gustavo Henrique diye bir saatli bomba alındı oraya.
Ya birazcık vakit vermek lazım değil mi abi? Niye bir maçta?
Ya vakit verelim.
Hepimiz futbol oynadık Caner. Kötü günlerimizde oldu değil mi?
Bak vakit verilir.
Maçta halı sahada bile oldu ya.
Tamam.
Veya Ben yıllarca basket oynadım.
Ya Okey.
Abi bir maçta arka arkaya 10 şut attığımda oldu. Arka arkaya 10 şutu kaçırdığımda oldu. Bu böyle bir şey ya. Bu spor bu.
Ya şimdi şu noktalarım var benim. Perez'in alınma sebebi Atilla'nın muhtemel satışı.
Evet.
Bu mantıklı bak. Tek mantıklı hamlelerden biri de bence budur.
Tamam.
Atilla'nın satılma ihtimaline karşı sol ayaklı sol stoper aldın. Okey.
Evet. Boyu da uzun.
E peki sen bir aydan beri bir önceki videoda aynı şeyi söyledim. Kim Min-jae gidebilir tutamayacağız deyip de sen onun yerine onun emsaline benzer bir oyuncu niye almıyorsun bu saate kadar? Çünkü gün geçtikçe sana eksi yazmaya başlayacak bu. Ve kaça sattın? Net 19 milyon euro civarında para kaldı.
Evet.
Kardeşim o zaman gideceksin işte Ortiz midir, Nino mudur kimse. Daha Kim Min-jae'yi sattığın an direkt çekeceksin 7-8 milyon euroyu vereceksin. Gerekirse 10 milyon euro ver. Sana yine 9 milyon euro kalıyor oradan o oyuncudan.
İyi de kardeşim bu kulübün dev dev ödemeleri var. 6 trilyon borç açıklıyor bu kulüp ya.
E tamam ben de diyorum ki zaten 20'ye sattıysan boşunu 10'la doldur.
Tamam da zamanında da doldurulmuş isimler var arkadaş. Bu kulüpte Tisserand var.
Kim var?
Lemos var. Lemos o zaman bir dakika ama, bir dakika ama.
Lemos yok. Lemos'u geç. Lemos'tan çok daha iyi ben oyunu çok daha iyi oynarım orada.
Bir dakika ama şimdi Las Palmas yıllarında Lemos gayet iyiydi.
E tamam Barça falan düşünüyordu bir ara.
FIFA'da Wonderkid'ti bu çocuk.
Tamam.
Aldığı zaman skandal oldu.
Öyleydi.
Aa Lemos geldi, Lemos geldi.
Hı hı.
Yani kötü oyuncu değildi. Sonuçta yine böyle beklentiler üstüne alınan bir topçuydu bu da.
Anladım.
Aynı şekilde Serdar Aziz'in sakat ama var. Yani 3 tane stoperin var. Zalai'nin hala içeride. Bir tane de o çocuğu getirmişsin. İyi değil, kabul ediyorum zaten. Tamam.
Perez için şeyim yok. Perez de Ümraniye maçını artık yaptığında bence sıkıntı da yok. Okey penaltı yapması bire bire kalıyor adam.
Evet.
Düşeceksin. Belki geçse 6 ay düşecek, kırmızı yiyecek vesaire.
Evet.
Ama hani ben orada çok daha net bir stoper istiyordum.
Ya illa ki herkes istiyor da işte mali kriterler de çok önemli bu noktada.
Ama yani sen 7,5 milyon euroya Hull City'ye 2 tane oyuncu vermişsin.
Evet.
19 milyon euroya oyuncu satmışsın. Yani 26,5 milyon euroluk bir girdi sağlamışsın.
Evet.
Mesut'tan çıkmışsın, Sosa'dan çıkmışsın, Gustavo'dan çıkmışsın.
Doğru doğru.
Şu 3 tane saydığım oyuncunun sadece yıllık Fenerbahçe'nin kasasından çıkan para 10 milyon euro.
8 milyon yakın. Evet, evet.
Net 10 milyon euro bu 3 oyuncudan çıkıyordu en az.
Doğru.
E sen şimdi artı bir de onu eklersen 36,5 milyon euro para yapıyor.
Tamam, ben diyorum ki bileti çabuk kesmeyin. Fenerbahçe taraftarına da aynı şeyi söylüyorum.
Yok, bileti çabuk kesmek değil. Maçı izliyorsun. Ümraniye maçında Fenerbahçe'nin en iyi oyuncularından biri kimdi?
Emre Mor bence.
Stat'tayım. Oyuncu değişikliği oluyor. Rossi'ye baktım. Rossi böyle yapıyor. Kenara bakıyor. Oyuncu değişikliğini gördü. Hani acaba ben miyim diye bir yöneldi oraya.
Evet.
Aa, bir baktı Emre Mor çıktı.
Tamam da Emre Mor'un canı o kadar. Ben onu da söyledim. Bizim WhatsApp grubunda da aynı şeyden bahsettim.
Ama Rossi'nin hiç canı yoktu arkadaş. 11 tane top kaybıyla en fazla top kaybı yapan oyuncu, her topu ezdi.
Öyle, öyle. Evet, evet. Ya sıkıntılar olacak. Benim Fenerbahçe ile ilgili bir iki bir şey söyleyeyim o zaman. Ben de ilave edeyim. Tarafsız gözle en azından.
Yani net bir forvet şart, net bir hatta iki kanat şart, net bir stoper, sağ bek şart.
Evet.
Bak geçen hafta aynı şeyi söyledim, hatırlıyor musun?
Evet.
Alexander Bah ve Buta muhabbeti yaptım.
Evet, evet. Aynen.
Bak şimdi muhtemelen Osayi'yi satıyorsalar da bir 15-16'nın altında satmıyordurlar.
En kötü 15'i vardır, evet. Zaten bir de İngiliz kültürü de var futbolcuda.
8 milyona Bah'ı çeksen, onu da yedeklemek için Free Buta'yı çekmiş olsan şu anda oh rahat.
Aynen. En kötü Norveç'ten, İsveç'ten çalışmış haldeki çocuklardan değerlendirilmeler yapılabilir diye düşünüyorum ben de.
Muhtemelen. Evet.
Bir iki bir şey ben de Fenerbahçeli olmayan biri olarak söyleyeyim abi.
Söyle.
Takıma fırsat verilmeli. Yeni transfer hata yapmıştır. Ona bile birkaç tane daha fırsat verilmeli.
Hı hı.
Altyapının sağlam olmadığını düşünüyorum bu arada ben de. O da ayrı bir konu. Orta sahaya artık oyuncu almasın Fenerbahçe, yeter. Artık alternatifin alternatifleri hala Haftalardır görmediğimiz Mert Hakanlar falan var.
Bak aklıma yine geldi, şimdi sinir oluyorum.
Bir dakika dur, bir dakika. Beni bölme.
<laughs>
Bir dakika. <laughs> Ben bir iki bir şey söyleyeceğim, sonra sen başla zaten anlat.
Hayır. Yok, bitireceğiz zaten.
Gel gelelim. Başkan daha ne yapsın? Hadi Ali Koç istifa, Ali Koç istifa, Boyna istifa. Başkan daha ne yapsın? Bekleyin birazcık diye. Tavsiye naçizane. Geçen sene ben Trabzonspor'u çok beğeniyorum dedim. Şampiyon olacağını da daha ilk programda söyledim.
Hı.
Bu sene içinde Fenerbahçe'yi beğendik arkadaş. Şampiyon olma ihtimali yüksektir diye düşünüyorum. Gruplarımızda da bir tek bunu söyleyeceğim uzun vadede. Çünkü bütün sene söylemeden duramayacağımı hissediyorum. Fenerbahçe'nin de bu sene ben şampiyon olacağını düşünüyorum.
3 oran.
Zor ihtimal tabii ki çok zor. Beşiktaş'ı kesinlikle o potada görmüyorum. Çok kuvvetle muhtemel bir aday Galatasaray. Yani önde gözüküyor, daha önde. Trabzonspor bu sene zaten Trabzonlu bir arkadaşımla da konuştuğumda dedi ki bana, arkadaş bize 10 sene daha yeter bu şampiyonluk dedi zaten. Ama yine üstleri zorlayacağı kesin gözüyle bakıyorum ben Trabzonspor'un. Ama Fenerbahçe'ye biraz daha şans verin. Oyun güzeldi. Kim ne derse desin oynanan oyun güzeldi, kötü değildi.
Oyuncu değişikliklerine kadar evet.
Evet.
Yani orada değişmesi gereken Rossi ile King'i çıkar. Bak sadece Ümraniye maçında 2-1 öndeyken Rossi'yi çıkartacaktın. King'i çıkartacaktın çünkü 9 kişi resmen oynuyordun artık.
Evet.
Sen 2 gün önce Arda'ya 10 numara formasını vermişsin ama sahaya atmıyorsun.
Yedek 10 numara olmaz. Onu da söyleyelim.
Arda'yı ve Serdar'ı, hadi Serdar'ı beğenmiyorsun, Berisha'yı, çünkü elde o var şu an o an kulübede, atarsın, o şekilde devam edersin.
Evet.
Ama sen tutup da Bruma, ben hala bu arada Bruma bende yok hükmünde, onu söyleyeyim.
Herkeste bir soru işareti.
Çok gereksiz bir transfer.
Galatasaray'dan sonra düştü de düştü.
Çok gereksiz bir transferdi.
Peki.
İşin şeyinde Fenerbahçe yine aynı şekilde defans anlayışıyla çıkarsa çok rahat gol yiyecektir.
Evet. Evet.
Ve karşılıklı gol olacaktır maçta. Onun da aşağı yukarı 1.57 oranı var.
3-0 açıktır bence de maç bu arada, onu söyleyeyim. O yüzden 2.5 üste gideceğim. Beklentim 3-1 skor. Karşılıklı golün de yanındayım. Fenerbahçe bu oyunda gol yiyecektir diye düşünüyorum. Ama 3-0'ı var mı?
Çok yer çok atar.
Şöyle de bir şey var yani.
<laughs>
Slovaçka ile oynuyorsun. Tabii ki 3-0'ın var.
2.5 üst 1.68 güzel.
Aynen. İsteyenler bunu da değerlendirebilir diyeceğim. Geçtim konferans ligine. Bizimkileri en sona bırakalım. Antwerp'le Lillestrøm diyelim. <laughs> Geçen hafta çok eğlendirdi bizi Antwerp ya. İlk yarı 1.5'lar 0.5'lar aldık.
Evet.
Bir de Lillestrøm'le oynuyorlar. Bu arada Lillestrøm de bizi geçen hafta çok mutlu etti. Kalecinin son dakikada attığı gol.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Bir de bir gol attı usta. Şöyle aldı önce göğsüne indirdi vurdu falan son dakikada.
Değişik kaleciler var.
Var. Bir de Alisson'un geçen sene Liverpool maçında Liverpool hatta Şampiyonlar Ligi'ne götüren golü vardı. Bir önceki senede. O da güzeldi. Ne diyorsun bu maça? Ben ilk maç 3-1'di zaten. Maç sonucu 1 diyeceğim, geçeceğim.
Karşılıklı alacağım, çıkacağım.
Olabilir. Lillestrøm'ün varsa ilk yarı 1.5'u yine oynanabilir.
Karşılıklı gol bence daha temiz olur burada. Olabilir. Yani Antwerp'te farkında mısın? Jansen'i aldılar.
Evet.
Frey'i kesemiyor.
Evet. Evet abi Frey.
<laughs> Değişik bir şey ya Frey. Harbiden değişik bir şey.
Aynen. Aynen.
Frey ilk 11 oynarsa, yani rotasyon durumuna girmezseler ki ben pek sanmıyorum rotasyon yapacaklarını.
Rotasyon skoru yok çünkü zaten. 3-1 tehlikeli bir skor.
Aynen öyle.
Evet.
Gol yiyebiliyor Antwerp. Zaten Lillestrøm'da atabilen bir takım olduğu için ikisi tane karşılıklı gol alıp çıkacağım.
Evet. Peki. Bir de Anderlecht maçını aldım ben. Sen aldın mı bilmiyorum. Ona da evet.
Anderlecht canımız kanımız.
<laughs> İlk yarı 1.5 üst isteyen tekli değerlendirebilir diyeceğim buna da.
Anderlecht'te ilk yarı 1.5 üst aynı şekilde 1.79 oranıyla. İlk yarı 1 oranı çok çok düşük olduğu için hiç yanaşmadım.
Evet.
Hani kupona koyup riske etmeye değmez.
Evet.
Yatarsam 1.80 orandan yatarım daha iyi.
Doğru.
Hatta hafta sonunda maç önü vermiştik Anderlecht'te yine.
Evet.
Anderlecht ilk yarıdan 1.5 üstünü yapıştırıp bizi rahatlatmıştı.
3 gol mü attı hatta? Üçüncü de geldi mi son dakikalarda? Sen mi bekliyordun?
3-1. 3-1.
Evet. O zaman peki bir tane daha.
Çok gaza gelmiştik ya. 1.5 üst geldikten sonra 2.5 üstü de aldık WhatsApp'ta.
Aynen.
Sonra gaza geldik.
O da geldi.
<laughs>
3.5 üstü sen kendine aldın. WhatsApp'a vermedin, o gelmedi.
Ha evet ilk yarıda gaza geldim ben kendime.
Evet. 3-0'dı o maç.
Tabii.
Hatırladım şimdi. Peki o zaman bir tane daha maçın vardı senin bu ligden. Sonra bizim çocuklara geçelim.
Klaksvík Ballkani maçı.
Evet.
Ballkani garip bir takım. Çatır çatır atıyor, çatır çatır da yiyor.
Aynen, evet.
Hani ilk yarıdan daha güzel goller olabiliyor. Önceki turda da aynı şey vardı. İlk maç Ballkani'nin evinde 3-2 bitti.
Evet.
Şimdi artık ev sahibi bastıracak. Ballkani tak futbol seven bir takım. Yani az çok yani nereden biliyoruz?
Ama
Nereden biliyoruz? Çünkü az çok 10 dakikalık, 15 dakikalık kesitlerle izliyoruz çünkü bu takımları.
tabii ki. Tabii ki. Evet.
Oradan az çok hani bildiğimiz bu. Belki normalde belki çok hiç alakasızdır ama gördüğümüz, izlediğimiz maçlarda gördüğümüz senaryolar bunlardı. Bu beni neye taşıyacak? Karşılıklı gole taşıyacak yeniden ve bunun da 1.57 oranı var.
Karşılıklı gole mantık.
Bence tatlı. Ben mesela kuponuma koyacağım bir maç olacak.
Çok güzel oran.
Üstü de olabilir maçın.
Çok güzel oran. Peki geçtim o zaman baba, artık bizim çocuklardayız. Konyaspor Vaduz'la karşılaşacak. Bu sefer iç sahadalar. Ben deplasmanın gol atabileceğini düşünüyorum bu maçta. 2-1 bir skor beklentim var. Konya ilk maçta deplasmanda 1-1 kalmıştı. Ankaragücü karşısında çok etkisizlerdi.
Neden? Çünkü net bir avantajla gelmedim Vaduz'dan.
Evet.
Yorgun geldim çünkü 1-0'ı çıkartmaya çalıştığın ikinci yarı bayağı bir efor sarf etti takım, yoruldu.
Tabii ki. Evet.
Perşembe günü. Havalar çok sıcak zaten. Üzerine pazartesi Ankaragücü'yle oynadın. Durağan geçen bir maç.
Durağan demeyelim tam olarak çünkü onu da izledim ya ben aynı anda.
Yani durağandan kastım golsüz maç benim için durağandır.
Tabii ama ilk yarıda Ankaragücü acaba hangi dakikada atacak artık diye bekliyorduk.
<laughs> Hı.
O halde bir baskısı vardı Ankaragücü'nün.
Yani şey durumunda şu turu bir geçelim kafasındaydılar.
Evet.
Yani kafa tamamen Vaduz maçındaydı.
Kafa oradaydı.
Artık Çikaleşi bu maçta da takıma dönecektir.
Doğru.
Ben ilk yarıdan daha Konya'nın seyircisiyle birlikte en azından ilk yarı 1 yapacağını düşünüyorum.
Evet.
Sonradan 1-1'e gider mi bilemem ama ilk yarı 1 benim Konya maçında ana bahsim olur 1.41.
O zaman hikayemizin şöyle olması lazım. İlk yarı 1-0 Konya.
2-0 Konya olsun hadi.
Yok, deplasman golü verdim ben burada.
Dur bir dakika, bitmedi ki.
Ha, devam ediyoruz.
İlk yarı 2-0 olsun da rahatça hani devam edelim.
Ha, tamam, uydu tamam. Sonra 2-1'de maçın skoru gidebilir diye düşünüyorum. Deplasman 0.5 üstü. Ben buraya bir tane riskli kupon yapacağım. Onu söyleyeyim. Videomuza yine böyle 700 beğenileri görürsek bir tane de çok mantıklı böyle düz mantık ideal kuponu da ücretsiz Telegram grubunda ve Instagram'da da paylaşacağım. <clears throat> Instagram sayfamızda takip edin. Ama burada risklisini söylüyorum sadece. Bu maçta Vaduz'un bir tane golü 1.87 oranı var. Bir de Anderlecht maçının ilk yarı 1.5 üstü. Tabii ki bu çok riskli bir kupon. Yani beklediğin şey beklenmeyen şeyler burada benim verdiğimde. Ama riskli halde isteyenler bunu değerlendirir.
3.
Güzel bir beğeni yapalım. Tatlı zaten, çok da hoş gidiyoruz videolarımızda.
Hı.
Kazandırdığımıza inanıyorum en azından. Hep beraber kazanıyoruz diyorum.
Evet.
Umarız faydası olur diyelim. Bir de Başakşehir Breidablik maçına geçelim.
Yani dediğim gibi rahatlamış bir Başakşehir var. Deplasmanı 2-0 almışsın. 2 tane gol yer mi Breidablik'ten? Pek sanmıyorum ama Breidablik mesela en son lig maçına bu sefer geçen hafta hatırlarsın hani 1-0'dan maç Çevirdi falan akranla.
Aksen'le Oynamıştı. Akran akran.
<laughs> Bu sefer biraz daha tersi oldu durum.
<laughs>
Daha yedek ağırlıklı çıkıp bu sefer farklı yenildiler.
Evet.
Alakasız bir rakibe farklı yenildiler. Başakşehir'e diş geçirmeye çalışacaklardır muhtemelen. Hızlı oynanacaktır maç. 2.5 üstü temiz olur maçın bence.
Peki.
Daha da ötesine hani 3-0 var Başakşehir tarafından.
Var. Var.
2.5 üstü için 2-1'i var. Tek Breidablik golü de alınabilir. Zorlayacaktır çünkü.
Olabilir.
Ama hani Başakşehir komplike oynarsa Breidablik oralardan geçebilir mi? Orada birazcık soru işareti. 1.
Handikaplı maç sonucu 1.44 veriyor. Bana yeter.
Yani çok şart değilse kupona koymayın bence.
Yani doğru, mantıklı. Bu arada Başakşehir güzel bir gözdağı verdi aslında rakibine o 4-0'la ve çok etkili oynadılar.
Tabii canım. Ve Kasımpaşa yani.
Ve Kasımpaşa değil bu sefer. Çünkü Kasımpaşa Kasımpaşa gibi değildi bu sefer.
Yani. Değil. <clears throat>
Kasımpaşa'dan bayağı karşı rakibini oynayarak paralar kazanabiliriz bu sezon. Onu da burada söylemiş olayım.
Düşer mi?
Yok, düşmez. Düşmez.
Ümraniye düşer mi? Ben Ümraniye'yi ben sana söyleyeyim.
Ümraniye o futbolda düşmez. <laughs>
Yani zaten geçen sene bildiğimiz bir Ümraniye var zaten.
Evet.
Daha muhtemelen ayın 8'ine kadar, 8 Eylül'e kadar daha transfer gelecektir bu takıma birkaç tane daha. Yeter kimyayı bozmadan gelsin.
Evet.
Recep Hoca güzeldi. Fenerbahçe helal olsun, çok iyi çalışmış Fenerbahçe için.
Evet. Evet.
İlk onda bitirebileceğini düşünüyorum ben Ümraniye'nin bu yıl.
Olabilir. Süleyman Başkan'a birazcık takıma çeki düzen vermesi konusunda uyarı yapabiliriz.
Zorladılar, zorlamadı.
Pek hoş da oynamıyor takım yani.
Ha.
Gol geldi tamam ama o gol de çok zor geldi. Birazcık Yok, Pirlo için de WhatsApp, Telegram grubunda güzel bir şey söyledim.
Pirlo kendine gel Pirlo. <laughs> Aha.
Fatih Hoca, bak ben bir Beşiktaşlıyım ama Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük antrenörlerden biridir. Şüphesizdir yani. Bunun üstüne pek bir şey konuşulmaz. Sen o adama laf atarken bir kere işte başına gelecekleri hesap edeceksin Pirlo Bey. <laughs> Ondan sonra bak hani bir daha beli doğrulmadı yani.
Ha buradan alır, çevirir, bir şey yapar bilemem ama benim mantıken Süleyman Başkan'ın bence Volkan'la yolları ayırması bence hataydı.
Ya bir şeyler vardı ama o işte.
Çünkü güzel bir, ya onu bilemem şimdi, arka tarafını bilemeyiz tabii, işin mutfağında neler var ama iyi bir kimya tutmaya başlamıştı.
Evet. Evet.
Bu seneyi bence kullanabiliriz. Sonuç olarak Karagümrük'ün normal şartlarda bir şampiyonluk şansın yok. İlk dördün zaten normal şartlarda çok fazla yok en azından.
Evet.
Takım küme düşmezdi. Yani o da yine ilk 10 içerisinde kalmaya çalışırdı ki kalırdı da rahatça.
Muhtemelen.
Şu an bazı riskleri aldı açıkçası Pirlo ile. Çünkü Pirlo hiçbir dinamiği bilmiyor ligde.
Aynen.
Yani ligin dinamiğini bilen bir hocayla şeyde tuttu. Adana'da Montella harika tuttu.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Çok değişik bir kimya tuttular.
Pirlo'nun ligin dinamiklerini bilmesiyle alakası yok ki. Juventus'u da mahvetti herif geldi zaten.
O da ayrı zaten.
Anladın mı? Yani gidip de Fatih Hoca'ya laf atana kadar birazcık daha antrenörlük çalışsaydın. Kusura bakma diyeceğim. Bitiriyorum Caner. Bir sürü video çekeceğiz daha.
Boşver. Evet, o zaman.
<laughs> O zaman İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.